Suyu olan var mı?
Merhaba. Nasılsınız?
Ya evet. Gözlerim hassas ya.
Adın yazılacak mücevher taşa. Atatürk'ü unutmadık, unutturamayacaklar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Atatürk olmasaydı vatan olmazdı, vatan. Daima Atatürk'ü tutarım. Evet, Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, yazsam, küçükleri korumak, büyükleri saymak, yurdumu, milletimi özümden çok sevmektir. Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bilmişleri yasaklıyor, kapatmaya çalışıyor. Bütün bunlara karşı dayanışma içerisinde mücadele yürütmesi çok...
Gözaltılar, tutuklamalar, baskılar bizi yıldıramaz.
Pandemi bahanesiyle kadın emeğinin gaspına, kadınların istihdam alanlarından dışlanmasına, kadın yoksulluğuna isyan için önemli. İnançlara, etnik kimliklere, L G B T İ'lara yönelik nefret söylemi, saldırı ve cinayetleri durdurmak için önemli.
Yekuvan yaşasın bir Mayıs İşi Yekuvan. Okulda, işte, mecliste, eşcinseller her yerde.
Çektim ya.